Kızılay Metro durağımızda bugün LÖSEV'le birlikte çok önemli bir etkinlik yapıyoruz. Kanserin önlenmesi hususunda farkındalık yaratmak için birlikte güzel bir etkinliği gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak biz de e, LÖSEV gönüllüsüyüz.
dört Şubat Dünya Kanser Günü sebebiyle Yaşama El Ver etkinliğimizle birlikte buradayız. Ankara Büyükşehir Belediyesi de bizlerle birlikte kansere dur de dedi.
Açıkçası böyle bir farkındalık benim için güzel bir şey.
Hastalıkları konusunda Büyükşehir Belediyesi olarak yanlarında olduğumuzu göstermek amacıyla böyle bir etkinlik yaptık.